Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bilecik Yenipazar'dayım. Arazim iki bin iki yüz elli üç metrekare net kullanım alanına sahip. Mevcut kadastro yolu var. E, Danışment Köy, Bilecik Yenipazar'a giderken ana asfalttan giriyorsunuz. Danışment Köyü'nün üzerinden normal binek araçla, yani arazinin yolu düz bir zemine sahip, sertleşmiş. E, normal binek bir araçla girebilirsiniz. Arazinin başına kadar geldikten sonra kadastro yolumuzdan şöyle, hatta burada iz var. Arazinin içerisine de arabayla girebilirsiniz. Evet, şu anda arazinin içerisindeyim. Arazimin zeminini görüyorsunuz. Arazimin zemini dümdüz. Şekli gayet güzel. Bakın şu ağaçları gösterelim. İleride gördüğünüz tek bir ağaç var. Bittiği nokta sınır orası. Sağlı ve sollardaki araçla, ağaçlarda bittikleri arazi sınırının bittiği noktalar. Arazinin şekli çok güzel. Yani zemini gerçekten çok güzel. Ve sol tarafında hemen kavak ağaçlarını görüyorsunuz burada. Sulak, güzel bir bölge. Burada bir e, akarsu yatağı var. Ben şimdi daha önceki yıllarda e, bu bölgeden çok su arazi sattım. Bu, bu, bu aslında bu akarsu yatağı kışın çok güzel akıyor. Şakır şakır akıyor. Ancak bu sene kurumuş. E, bayağıdır da bu bölgeye gelmemiştim. Kurumuş. Normalde sevinmiştim güzel bir görüntü olacak diye ama tabii kuruyunca böyle, ama inşallah kışın tekrar yağmurlar yağmaya başladığı zaman, karlar kar yağmaya başladığı zaman nehirlerimiz, dere yataklarımız tekrar suya dolacak diye ümit ediyoruz. Söyleyecek başka bir şey yok. Alıcısı şimdi hayırlı olsun. Bir şey daha anlatı söyleyeyim. Bu e, Yenipazar merkeze bu yoldan direkt Yenipazar merkeze kadar gidebiliyorsunuz. İlçe merkezine kadar. Alıcısı şimdi hayırlı olmasını dilerim.